Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, daha önce size anlatmıştım. Dört renk klişesi, cyan, magenta, yellow, black diye. Şimdi bu resme iyi bakın. Çünkü bu resimde görmüş olduklarınız toprak, hava, ateş, su ve hayattır. Üzülmeyin. Beyniniz elbette yanacak. Fakat bu sizin hayrınıza olacak. İstiklal Marşımızın bir şairi var. Adı Mehmet Akif Ersoy. Onun öyle deyişleri var ki, hakikaten bu deyişleri anlayabilmek önünüzde öylesine ufuklar açacak, öylesine ufuklar açacak ve anlayışınız öylesine değişecek ki bunu kendiniz bile tahmin edemezsiniz. Hani şöyle bir sözü var Mehmet Akif'in. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, İşte o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, elbette burada ifadesi geçen bazı kelimeler vardır. Bunlardan bir tanesi mücerrettir. Bir tanesi vecd ifadesi olarak konulmuştur. Ve başın arşa değmesiyle ilgili bir deyim vardır. Evet sevgili arkadaşlar, mücerret kelimesinin anlamı hakkın birliğini her şeyden soyutlamak olarak ifade bulur sözlüklerde. Ama aynı zamanda bekar yaşamayı tercih eden yolcu ifadesi, yani salik ifadesini de ortaya koyar. Sevgili dostlar, vecd kelimesi coşmak, kendinden geçmek anlamındadır. Evet, bir ilmi almaya başlıyorsunuz ve o ilmin hakikatiyle yüzleşmeye başladığınızda ve kendi genetik kodlarınızda açılanlarla hasbihal olduğunuzda, işte o zaman vecd kelimesi sizin için aynı şeyi ifade ediyor. Evet, sevgili dostlar, İstiklal Marşı'nın şairi O ifadelerin içerisinde öyle kelimeler kullanıyor, öyle şeyler anlatıyor ki bunları anlamak ve bunlarla bir yol yürümek sanıldığı kadar kolay değil. Birincisi, kendi lisanınıza hakim olmakla alakalıdır. Eğer ki kendi lisanınıza hakim olamıyorsanız, burada var olan hadiselerden bir tanesinin de veli sıfatı olduğunu ve bir çocuğun her türlü durumundan ve davranışından sorumlu olan kimseye veli dendiğini veya ikinci bir anlamıyla da ermiş, eren, evliya sıfatlarını kullanıldığını bilmek gerekir. Sevgili dostlar, Hazreti İbrahim, Hazreti Muhammed'in dedesi sıfatıyla anılır. Dede erik yer, torunun dişi kamaşır diye bir ifade vardır. Yani dede ve torun aynı kişidir. Bu yüzden dede torunu ile yükselir. Eğer gerçekten bugün kendilerini alim zannederek konuşmaya kalkanlar bu hadiseleri bilmiş olsalardı, Hazreti İbrahim'in hangi maksatla Müslümanların ilki olarak anıldığını ve yine o başlı başına bir ümmet idi ifadesiyle anılmasının da gerekçelerini kavramış olurdunuz. Hazreti İbrahim, Kur'an'da en fazla adı geçen peygamberlerin başında gelir. Elbette ki onun ifadeleri kadar adı geçen Davut, Musa, İsa ve Hazreti Muhammed de çok önemlidir. Sevgili dostlar, herkes kendisini çok bilmiş zannediyor ya, işte ne kadar bildiklerini test edebilsinler diye biz de size bu hakikatleri anlatmaya çalışıyoruz. Hazreti İbrahim için bütün peygamberlerin babası, ancak Hazreti Muhammed için de dedesi ifadesi kullanılmaktadır. Deden İbrahim der onun için. Sevgili dostlar, Hazreti İbrahim altıncı peygamberdir. Hazreti Muhammed ise peygamberler arasında yirmi beşinci yani son sırayı ifade eder. Fakat bugüne kadar bunu anlayabilmiş olan kimseler yoktur. Anlamadıkları için de sıkıntılar içerisinde bocalarlar ve bu sıkıntılardan da bir türlü kurtulamazlar.
Sevgili dostlar, Kur'an adı üzerinde kur tire an, yani kurguyu anla ve kurgulayarak tekrar anlat ifadesini taşır. Kur'an'da var olan kurguyu çözemeyenler bugün Kur'an hakkında konuşmaya çalışırlar. Hayır sevgili dostlar, onlar bunu başaramıyorlar. Bugüne kadar başaranı da olmadı işlerinde. Evet, Müddessir suresinin otuzuncu ayeti üzerinde on dokuz var ifadesini taşır. Müddessir kelimesi esaret müddeti demektir. Evet, insanlar bir şeylere esir olur. İyi de o esaret nasıl bir esarettir? Varsa anlatabilecek olan çıksın ve bu hakikati insanlığa tam ve net olarak anlatsın. Bunu bugüne kadar başaramayan bugünden sonra hiç başaracak değildir. Ancak kendi önlerine konulduğu zaman bunu anlayacaklar ve ondan sonra da ne yaptıklarını keşfedeceklerdir. Sevgili dostlar, dede üzerinden gelenler toruna taşınacağı için bu taşınım esnasında var olan o torun denilen cesedin yaşamış olduğu o sıkıntılı dönem bir esaret müddetidir. İşte bu yüzden esaret müddeti dediğimiz Müddessir suresinin otuzuncu ayeti ki o da çok özeldir. Üç sıfırlanmanın gerçekleşmesini şart kılan bir ifadedir. İşte bu yüzden videomuzun başına koymuş olduğumuz o klişeleri gösteren cyan, magenta, yellow, black ifadeleri bu yüzden önemlidir. Sevgili dostlar, videonun başına tekrar bakın. Orada var olan bir orijinal fotoğraf ve onun ayrıldığı dört klişeyle, klişeyle cyan, magenta, yellow, black, yani üzerine düşen renklerin miktarlarını göreceksiniz. Eğer ki bu dört tane rengi üst üste çakıştıramıyorsanız, asıl olan orijinaldeki renkli resmi yakalama şansına da sahip olamazsınız. İşte bugün insanlığın kavrayamadığı hadiselerin başında bu dört mevhum dediğimiz hadise gelmektedir. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hakikaten bunu doğru anlamalısınız. Toprak bedenleri, hava hevesleri, e, ateş ilmi, su, us yani akıl tecrübeleri, hayat uygulamayı gösterir.
Eğer ki almış olduğunuz ilmi yaratılışın başından bu zamana kadar size, sizinle açığa çıkacak olan ilmi taşınımı doğru olarak kavrayamıyorsanız, hayat dediğimiz yere de varamaz ve sadece bu dört klişenin arasında kalırsınız ve işte oradaki görünüş miktarınız da ancak o kadar olur. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bunları doğru olarak anlayın. Eğer ki bunları doğru olarak anlayabiliyorsanız, işte o zaman Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nda anlattığı pek çok şeyi çözme şansına da sahip olursunuz. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır yerden ruhi mücerret gibi naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Bu söz öylesine önemli, o kadar özel bir ifadedir ki, veliler velisi sıfatı kime verilmiştir? İşte sadece bunu çözebilmekle bile o veliler velisini huzurunuzda görebilirsiniz. Tabii ki aklınız alıyor, zihniniz onları kavrayabiliyorsa. Evet sevgili dostlar, toprak beden olarak varsınız ve üç sıfırlanma şartınız var. Yani bedeninizin hayatta olduğunu görebilmek için, o bedenle yapılabilecek onları, olanları anlamak için hevesler, o heveslerden bir tanesinde sabitlenip alacağınız ilim ve o ilmi uygulama alanına taşıyabilmek için yapmak zorunda olduğunuz testler, yani tecrübeyi doğru olarak anlamalısınız ki, eğer bu üç sıfırlanmayı da kendi bedeniniz üzerinde taşıyabiliyorsanız, ancak o zaman bileceksiniz ki sizler hayat, yani uygulama aşamasında olacaksınız. Elbette bundan bir sonrası daha var. Karakter ifadesi arkaya terk demektir. Arkaya terk edebilecek neyiniz var? Evet, yol uzun. Yol sarp yokuşlarla dolu. Engebeler, coşkun nehirlerle dolu. Bu yolu aşabilmek için yanınızda azığa da ihtiyaç var. Eğer ki o azıkla gelmediyseniz, bu yolu aşma şansına da sahip değilsiniz. O yüzden artık bu yolda yürümek gayesiyle var iseniz, yanınızda götüreceğiniz azığın da sadece bu hakikat ilmiyle olduğunu, yürüyeceğiniz yolda göstereceğiniz başarılarında sizin marifetiniz olacağını anlamanızı istiyorum.
Sevgili dostlar, önümüzdeki sohbette bunları konuşacağız. Bunlar üzerine bir sohbet yapacağız. O yüzden şimdilik bu kısacık sohbetle idare edin. Hepinizi seviyorum. Sevgi, saygıyla kucaklıyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.